Hadi hep beraberce okuyalım inşallah. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ana abduk ve ana ala ahdike ve va'dike mastata'at. E'udhu bike min şerri ma sana'at. Ebu'u leke bi ni'metike aleyh ve ebu'u bi zenbi faghfir li fe innehu la yaghfiru zunuba illa ent. A'udhu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. A'udhu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. A'udhu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semi'ul alim. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semi'ul alim. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semi'ul alim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ehvali vel afat ve taqdi lana biha cemi'al hacat ve tutahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha indeke a'la'd derecat ve tuballighuna biha aqsal gayat min cemi'il hayrat fil hayati ve ba'del memat birahmetike ya erhamer rahimin. Nestağfirullah, nestağfirullah, nestağfirullahal azimel kerimellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve netûbu ileyh ve nes'eluhu tevbete vel mağfirete vel hidayete vel necate lena minen nar innehu huvet tevvabur rahim. İlahi ya Rabbi, biz senin günahkar kullarınız, aciz kullarınız, acizliğimizi ve günahımızı itiraf ediyoruz ya Rabbi. Senin kapına gelmeye gücümüz yok, yüzümüz kara, elimiz boştur ya Rabbi. Ama senden başka gidecek kapıda yoktur ya Rabbi. Kapına geldik, sana sığındık ya Rabbi. Her ne kadar günahkar isek de küfre sapmadık ya Rabbi. İsyan etmedik ya Rabbi. Tuğyana dalmadık ya Rabbi. Sana inandık, sana güvendik ya Rabbi. Ya Rabbi, sen buyurmuyor musun ki ve kâle rabbukum ud'ûnî estecib lekum. Rabbiniz buyurdu ki bana dua edin, duanıza icabet edeyim, duanızı kabul edeyim buyurmuyor musun ya Rabbi? İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti. Bana kulluk etmeye tenezzül etmeyenler, bana kulluk etmeyi kibirlerine yediremeyenler, biz de mi dua yapacağız? Dua bizim neyimize? Mecbur muyuz dua yapmaya? Mecbur muyuz bu dua seslerini dinlemeye? Bu salaları dinlemeye? Diyenlerden olmadık ya Rabbi. Seyedhulûne cehenneme dâhirin. Aşağılık olarak onlar cehenneme girecektir buyurduğun zümreden olmadık. Onlardan eyleme bizi ya Rabbi. Biz kibirlenmiyoruz ya Rabbi. Ne haddimize ya Rabbi. Sen bizi yarat, yoktan var et, Varlığından haberdar et. Bin bir türlü milyonlar nimetlerine bahşet. Yedir, içir, giydir, yaşat. Kulluğun için kapına kabul et. Evet ya Rabbi, kapına kabul etmezsen kapına dahi gelemiyoruz şu anda ya Rabbi. Kabe'n dahi kapandı ya Rabbi. <laughs> Kabe'ne dahi gidemiyoruz. Kabe'n dahi boş oldu ya Rabbi. <laughs> Ya Rabbi, mescitleri boştur ya Rabbi. <laughs> Cemaat olmayan camide vaaz veriyorum ya Rabbi. Sen bu mescitleri doldur ya Rabbi. Kabul etmesen biz kapına da gelemiyoruz ya Rabbi. Sen bizi kapından kovma ya Rabbi. <laughs> Allahümme barik lena Şaban ve bellighna Ramazan. Ya Rabbi bize Şaban'ı mübarek et. Ya Rabbi bize Şaban'ı mübarek et. <laughs> Ya Rabbi bizi Ramazan'a ulaştır. Ya Rabbi bizi Ramazan'a ulaştır. Ya Rabbi Ramazan'a kadar bu afete kalmasın nasip eyle. Camilerimiz tekrar şen şakrak olsun ya Rabbi. Kabe-i Muazzama açılsın ya Rabbi. İnsanlar tavaf etsin, umreler yapsın ya Rabbi. Bu nimetlere karşılık biz sana nasıl nankörlük ederiz ya Rabbi? Bir de kalkıp isyan mı edelim? Bazı ki beyinsizler gibi küfür mü edelim? Haşa ya Rabbi, haşa ya Rabbi. Ezandan, duadan, Müslümanlıktan, Allah demekten, başörtülü kadının televizyona çıkıp ders vermesinden rahatsız olan zihniyetlerden olmadık ya Rabbi. Müslümandan nefret eden, ellerini sana açıp dua edenlerle alay edenlerden eylemediğin için sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbi. Sana ne kadar şükretsek azdır ya Rabbi. Ya Rabbi onlara da hidayet ver ya Rabbi. Bilmiyorlar ya Rabbi. <laughs> Ya Rabbi, Habibi Adem'in Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Dövdüler, vurdular, kovdular, taşladılar. İşkembe geçirdiler kafasına. Dişini kırdılar, yanağını yardılar. Yakınlarını şehit ettiler. <laughs> Ama yine o diyordu, ya Rabbi bilmiyorlar ya Rabbi. Ya Rabbi sen hidayet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen bizim milletimize hidayet nasip eyle ya Rabbi. Doğruluktan ayırma ya Rabbi. Bilseler yapmazlardı ya Rabbi. Peygamberlerin, mazlumların ve muhtaçların dualarına icabet ettiği gibi şu mübarek günlerde bizim duamıza da icabet et. Dualarımızı kabul eyle. Yalvarışlarımızı, yakarışlarımızı duy ya Rabbi. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. İsyanlarımızı bağışla ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin istediği gibi bütün hayırları biz de senden istiyoruz ya Rabbi. Onun sana sığındığı bütün şerlerden biz de sana sığınıyoruz ya Rabbi.
Ya Rabbi bizleri umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle. Cennetine, cemaline nasip eyle. Cehenneminden, azabından muhafaza eyle ya Rabbi. Bütün dünyayı kuşatan bu veba, bu korona, bu salgın hastalık karşısında bizlere yardım eyle Allah'ım. Metanet ver Allah'ım. Ya Rabbi bu hastalıktan ölen mümin kardeşlerimize de cennetini nasip eyle, şehadet makamına çıkar ya Rabbi. Bu virüsün bulaştığı kardeşlerimize de acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Gazabından rızana, azabından affına sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlarımıza edalar ihsan eyle ya Rabbi. Ey Allah'ım, devletimizi, milletimizi, İslam beldelerini ve bütün Müslümanları her türlü afetlerden, musibetlerden, kötülüklerden, salgın hastalıklardan muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu zor günlerde dünyaya hakim olmak, bütün dinlere savaş açmak, dolayısıyla sana savaş açmak, hayayı, iffeti, aileyi, insanlığı bitirmek isteyen zalimlere karşı birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle ya Rabbi. Birleşmeyi, kenetlenmeyi, onların oyunlarına karşı uyanık olmayı, onlara karşı bizlerin de güç hazırlamayı nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bu zor zamanlarda halkını düşünerek, uykuyu kendisine haram ederek, gece gündüz demeden çalışan devlet büyüklerimizi, sağlık görevlilerimizi ve tüm ekiplerimizi, tüm hizmet ekiplerimizi mecbur olarak evine kapanamayan, çalışmak zorunda kalan, hizmet etmek zorunda kalan bütün kardeşlerimizi rızana kavuşanlardan eyle. Görev ve hizmetlerinde başarılar ihsan eyle ve onları her türlü zarardan koruyarak yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bizlerin imtihanını ağır eyleme. Bizlere taşıyamayacağımız ağır yükler yükleme ya Rabbi. Yüklediğin zaman da kaldırma, dayanma gücü ve takatı ver Allah'ım. Sabır ve metanet ver Allah'ım. Peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden, onun yolundan, izinden, Kur'an'ın rehberliğinden ayırma cümlemizi ya Rabbi. Kur'an, sünnet, ehli sünnet düşmanlarından vatanımızı, ailemizi, evlatlarımızı, neslimizi muhafaza eyle Allah'ım. Ordumuzu her daim mansur ve muzaffer eyle Allah'ım. Şehitlerimize rahmet, ailelerine sabır ver Allah'ım. Bizlere de huzuruna şehit olarak varmayı nasip eyle Allah'ım. Nasip eyle Allah'ım. Nasip eyle Allah'ım. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.